Evet, aslında çoğumuzun başına gelmiştir. Hani önemli bir yere, bir davete, bir toplantıya giderken ayakkabılarımız pırıl pırıldır. Çamura basarız, araba bir şey sıçratır, kuşlar bir şey yapar, ayakkabımız pislenir. Böyle zor durumlar için bir ufak bir icadımız var. Ayakkabı silme mendili. Bakalım ne yapmış?
Adım Semih, soyadım Dalkıran. Ee, Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nden katılıyorum. Fizik bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Projem ayakkabı boyama ile ilgili tek kullanımlık ıslak mendile benzer ayakkabınızı her zaman yanınızda taşıyabileceğiniz bir şekilde rahatlıkla boyayabileceğim, boyabilme imkanı veriyor. Ee, herkes günlük yaşamda ayakkabı kullanıyor. Ayakkabılarımız vazgeçilmezdir. Ee, iş yaşamında olanlar daha iyi bilir. Çok güzel bir takım elbiseniz olabilir ama e, ayakkabınız kirliyse, tozluysa bu bütün e, ambiyansı bozacaktır. E, bu yüzden her zaman kolaylıkla ayakkabınızı boyayabileceğiniz bir mendil geliştirdim. E, bu da iş yaşamında olanın ya da dışarıda normalde kundura giyenlerin e, sorunu olduğu için muhtemelen e, beğenileceğini düşünüyorum ve başarılı olacağını düşünüyorum.
Ambalajı güzelmiş. Ben beğendim.
Fena değil.
Üstünde atlar var. Tam bana göre.
Kaliteyi simgelesin diye öyle bir şey yaptım ama.
Ele, bula- ele bulaşıyor mu bu?
Yok, kesinlikle.
Sadece ayakkabıya bulaşıyor. Ne yaptın çok merak ediyorum.
Sadece ayakkabı.
Jüriye anlatır mısın lütfen?
Peki. Hemen göstereceğim.
Tamam.
Adım Semih. Ee, bahsettiler. Bir ayakkabı boyama mendili. Tek kullanımlık. Ee, ayakkabınızı boyamayı unuttuğunuz zamanlarda ya da toplantılardan önce herhangi bir sünger bulamadığınız zaman ya da piyasadaki çeşitli ürünlerden e, faydalanamadığınız zaman cebinizden çıkartıp boyayabileceğiniz bir ürün. Ben getireyim dilerseniz yanınıza.
Peki hemen sen verirken ee, çeşitli renkleri var mı bunun?
Şurada yapacağım. Şimdi yanımda sadece siyah renk için yaptım ama süet ayakkabılar için e, temizleme bezi. Ayrıca kahverengiler için.
Swipes. Swipes for shoes.
Aynen.
İngilizce yazıyor üstünde.
Ya Türkçe terim kullanmaya özen gösterdim ama mantıklı bir şey bulamadığım için e, maalesef olarak böyle C P S yani Shoe Vibes adlı bir ürün ismi verdim.
E, ayakkabı boyama mendili işte. İsmi mantıklı değil mi? Ayakkabı boyama mendili.
Niye Türkçe bir şey yazmadın?
Yok, sadece marka ismi olarak başvururken belli değildi.
Ha, marka olarak.
Marka Swipes.
Swipes, Shoe Vibes'ın
Swipes.
Ha?
birleştirilmiş hali. Shoe Vibes'ın birleştirilmiş hali, Swipes.
Anladım. Shoe Wipes'tan geliyor.
Deneyelim istiyorsanız.
Daha iyi. Yani yabancı marka olması belki
Kamera yaklaşır mı bana?
Tabii.
Deneyelim.
önünü açar marka.
Boya tüpleri vardır. Bastırdığınız zaman.
Bastıracağım biliyorum, fark ettim.
Nasıl boya tüpleri var?
Boya tüpü var, patlatacağım. Değil mi?
Aynen.
Göster o zaman.
Patlattım.
Ben yapamayacağım. Benimkiler uygun, müsait değil.
Yapma abi sen zaten.
<laughs> Niye abi?
E çünkü rengi ayaklarına
Peki
Hala benimki ne olmaz.
bulaşır yani.
<laughs> Ne oldu Ali Bey, patlatamadınız mı?
Semih,
Buyurun.
bundan
Patlattım.
Ay elinize bulaşacak, dikkat edin.
daha evvelki proje gibi dünyada bir tane var mı?
Aslında e, ayakkabı boyayan mendil kendi araştırmalarımda bulamadım.
<laughs> Güzel.
Ancak benzer ürünler olarak parlatıcı mendiller var.
Hayır, böyle içinde tüp olan ve tüplerin patlay- patlayıp içinden boya çıkan.
Kendi yaptığım araştırmalarda, Türk Patent Enstitüsü'nde yaptığım araştırmalarda Türkiye içerisinde bulamadım.
Bakayım. Elime gelmiyor mu?
Hayır gelmiyor abi, çok güzel.
Yurt dışında da bazı kaynaklardan e, yaptığım araştırmayla
Çok akıllıca.
Bakayım ayakkabılar.
internette herhangi bir ürün bulamadım. Benzer ürünleri, parlatıcı mendiller mevcut. Ancak bu şekilde ayakkabı boya parlatabilen, aynı zamanda arkasıyla da parlatma işlemini yapabiliyorsunuz. E, bir ürün bulamadım. Kendi yaptığım araştırma.
Arka tarafıyla da parlat.
Parlatma kısmında
Wow.
Şimdi e, yani biz
yapabiliyorsunuz.
Şimdi
arkadaş çıkarken kendi aramızda konuştuk. Arkadaşı yerle bir edecek şekilde. E, ondan sonra tabii arkadaş bizi şaşırttı. Çünkü şöyle e, açıkça söylemek gerekirse e, e, parlatma konusu ayakkabıyı bozan bir şey. Ve biz tabii işin hep kolayına kaçıyoruz. Bir tane o e, şey süngeri alıyoruz.
Aha.
Ama benim mesela boyacım diyor ki abi bitiriyorsun ayakkabıyı yani.
Is.
Fakat bu vallahi benden on puan aldı yani. Ben e...
Teşekkür ederim.
şimdi benden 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 hayır şöyle benden on puan almadı.
Siz memnun kalmadınız mı?
Yani geçer not aldı da on puan almadı çünkü elim boyadı.
Heh.
ha.
Aynı, aynı şeye bak, ben ona bakıyordum.
Yani işin sorduğum zaman elim boyadı. Dolayısıyla bunun e,
Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sözünüzü keserek kusura bakmayın. Ee, ben aslında bu ürünü kendi elimle yaptım. Ee, Ankara'da Ostim'de yapacak bir yer buldum. Ancak makine buna uygun, o tüpleri dolduracak makine e, olmadığı için birkaç değişikliklerle yapmak istedim. Ancak makine de gece yarısı yok.
Yani bu son durum değil.
Bu sadece ürünü, fikri
Değil tabii canım, değil ya. Prototip.
Prototip.
e, somut olarak size göstermek amacıyla yaptığım şey.
Okay, that's it. Okay.
Ürün
Peki Hamdi Bey,
güzel.
tasarımsal olarak bu şekilde olabilir ama
Bakayım ben de elim boyadım.
prototipi göz önüne alırsak ne diyorsunuz?
dikişleri farklı olacaktır.
Yok yok kesinlikle. Kesinlikle uygulanabilir ancak sizin söylediğiniz konu çok önemli. Ben de aynı şekilde ayakkabı süngeri kesinlikle kullanamıyorum. Ayakkabının tamamen derisini çatlatıyor şeyler ve e, boyacının haklı yani.
Tabii. Tabii tabii aynen.
<laughs> Ben kullanamıyorum aynı şekilde.
Süngerciler ne yapacak?
Davete, davete gidiyorsun.
Onun için.
Ayakkabı acele
Ama en azından
Cebinizden çıkarıp,
düzeltmen lazım.
temizlemek, kenarını temizlemek.
Burada Hamdi'nin de anlattığı gibi benim de parmağım da burada siyah kaldı.
evet.
Davete giderken siyah parmakları siyah boyalı
Dur ya.
Kesinlikle olmaması lazım.
riski var.
Ya. Dur ya.
Olmaması için geliştirme yap, düşün.
Tabii.
O kısmını halledersen o zaman iş tamam.
Okay, okay.
Evet. Teşekkür ederim.
Öyle.